Önce birinci soruya bakacak olursak bir üçgen eşitsizliği sorusu. Üçgen çizildiği zaman D şıkkında bu üçgenin bir kenarı olamayacağını söylüyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. İkinci soru basit bir üslü sayı ifadesidir.
Evet, birinci soru şu anda ekrana geldi. Kısaca bir görelim. Evet, burada doğru yanıt D seçeneği altı santim, değil mi?
D seçeneğidir. Evet, altı santimdir.
Evet. Hı hı.
İkinci soru bir üslü sayı sorusudur. Hı hı. Üslü ifadeler gerekli işlemler yapıldığında cevabımız B şıkkı iki üzeri sekiz bulunacaktır. Üçüncü soruya baktığımız zaman
Hocam biraz yavaş. E, ikinci soru şu anda ekrana geldi. Burada üslü işlem yapılacak ve yapıldığı zaman da B seçeneği iki üzeri sekiz.
yapıldıktan sonra B seçeneği iki üzeri sekiz bulunacaktır.
Evet, teşekkür ederiz. üç.
Üçüncü soru bir simetri ve öteleme sorusudur. Her yıl karşılaştığımız bir soru tipidir. Burada eksenleri simetri ekseni olarak kabul edersek cevabımız B seçeneği olarak karşımıza çıkmaktadır.
Evet, B seçeneğini bir görelim hocam şimdi. Evet. bir eksi iki.
bire eksi iki noktasıdır.
Evet.
Dördüncü sorumuza bakacak olursak dördüncü sorumuz bir ortalama hesabı sorumuzdur. Kolay olduğunu düşündüğümüz bir sorudur. İşte işlemlerimiz yirmi kişiden oluşan bir kafilenin yaş ortalaması otuz altıdır.
Dördüncü soru. Siz okumaya devam edin.
Kafileye beş kişi daha katıldığında kafilenin yaş ortalaması otuz yedi olmaktadır. Yeni katılanlar dördü kırkar yaşında olduğuna göre beşinci kişi kaç yaşındadır? Bir dört işlem sorusudur aynı zamanda. Cevabımız D şıkkı kırk beş verilmiştir.
Evet.
Beşinci sorumuza bakacak olursak aşağıdaki şekillerin K L doğru parçasının uzunluğu bir irrasyonel sayı, yani bir köklü sayı ile ifade edilir denilmektedir. İşlemlerimizde basit Pisagor bağıntılarını kullanacak olursak B şıkkında K L doğrusunun bir irrasyonel sayı olduğunu görürüz. Altıncı soruya bakacak olursak bir katı cisim prizmanın yüzey alanı, sonra bir hacim sorusu aynı zamanda. Selim bir yüzünün yüz elli santimetre kare olan küp şeklindeki bir oyuncağı hediye kutusuna koymuştur. Bu oyuncak aşağıda ayır, ayrıt uzunlukları verilen dik prizma şeklindeki hediye kutularından hangisinin içine, içinde olabilir? Tabii küpün yüzey alanından tekrar bir dikdörtgen prizmasının hacmine burada geçebilmeliyiz. Cevabımız A şıkkı olacaktır diyoruz. Yedinci soruya bakacak olursak, bir öğretmen deney yapmak üzere fasulye tanelerini öğrencileri sıralayarak ilk öğrenciye üç, sonraki her öğrenciye bir öncekinden ikişer fazla dağıtarak dağıtıyor.
Siz devam edin hocam. Soru gelecek.
N'inci sıradaki öğrencinin kaç fasulye aldığı aşağıdakilerin hangisi ile bulunur? Bu bir aritmetik dizi sorusudur. Birinci, bu dizinin birinci terimini üç olarak üç alıp ortak farkını da iki alırsak genel terimi bulmamızı istiyor. Cevabımız A şıkkı iki n artı bir olacaktır.
Sekizinci soruya baktığımızda şekildeki A B C eşkenar üçgenin kenarlarının orta noktaları E D F ve A E F üçgeninin kenarlarının orta noktaları G K H'dır. Yani her üçgenin orta noktaları alınarak yeni üçgenler elde ediliyor. Benzerlik oranını soruyor bize. A B C üçgeni ile K H G üçgeni arasındaki benzerlik oranının bir bölü iki ve bir bölü iki yani C şıkkı bir bölü dört olacağını söylüyoruz. Dokuzuncu soruya baktığımızda dokuzuncu soru bir eğim kartezyen düzlem sorusu. Denklemi y eşittir on olan doğrunun y ekseni kestiği noktadan eğimi iki olan başka bir doğru geçmektedir. Bu doğrunun x ekseni kestiği noktanın apsisi nedir? Doğru denklemi oluşturmayı bilen arkadaşlarımız bunu kolayca yapmışlardır. Cevabımız A şıkkı eksi beş olacaktır. onuncu soruya bakacak olursak bir trigonometrik oran sorusudur. Sinüs otuz değerini bize vermiştir. Bakkalın şekildeki planda zemini kare biçimde olan bakkal dükkanı kaç metrekarelik alana yapılmıştır? Dolayısıyla burada karenin bir kenar uzunluğunu bulduktan sonra alanını çok rahat bulabiliriz. Sinüs otuzun da bir bölü iki olduğu verilerek bakkalın bir kenarının yirmi metre olduğunu, dolayısıyla alanının da yirminin karesi yani dört yüz olacağını söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır. on birinci soru bir harfli ifade sorusu. Aynı zamanda güzel hazırlanmış bir iki kare farkı sorusu. T aşağıdakilerin hangisi olursa ifade sadeleşebilir. Arkadaşlar paydaya baktıklarında bir iki kare farkı olduğunu görmeliler.
Yok, orada kaldı. Ben yukarı bakacaktım, yanlış soru var mı diye orada.
Sadeleşebilmesi için yukarıdaki a eksi ikinin a eksi ikide sadeleştiğini düşünürsek t'nin dört olması yani D şıkkı cevabımızdır diyoruz. on ikinci soru yine bir katı cisim sorusu, üçgen prizma sorusu. İyi hazırlanmış bir soru. Tabanının bir ayrıtının uzunluğu altı metre ve yüksekliği on metre olan eşkenar üçgen, dik prizma şeklinde saat kulesinin her bir yan yüzüne çapı dört metre olan daire şeklinde birer saat yerleştirilmiştir. Bu kulenin yanal yüzeyinin saatler dışında kalan bölgesinin alanı kaç metrekaredir? P'yi üç almamız şartıyla çözülecek olursa bir üçgen prizma çizilmesi durumunda biz cevabın C şıkkı yüz kırk dört olacağını söyleyebiliriz. on üçüncü sorumuz bir çokgensel bölgenin çevre uzunluğu sorusu. Alanı verilmiş çevre uzunluğuna geçmemizi istiyor. Yine kenarlar sayılarak alan hesaplanabilir. iki yüz kırk üç verilmiş alanı. Buradan da çevre uzunluğunu kırk sekiz kök üç yani B şıkkı olduğu verilmiştir. on dördüncü soru bir olasılık sorusu, bir bağımlı olay sorusudur. Bir torbada aynı özelliklere sahip on kalemden dördü sarı, ikisi mavi ve diğerleri beyaz renktedir. Torbadan rastgele bir kalem çekildikten sonra torba, torbaya atılmadan, yani buraya dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci bir kalem daha çekilmektedir. Her iki kalemin de beyaz olma olasılığı soruluyor bize. Burada cevabımızın yine C şıkkı olduğu bize verilmiştir. on beşinci sorusu bir üçgen
Siz devam edin hocam.
çizme sorusudur. Üçgen çizmemizi kendimiz oluşturmamızı söylemiş. Pergel yardımıyla ve çemberler çizilmiş. Burada da A E N üçgeninde hangi çizim yapılmış olur diye sorulmuş. Burada çemberlerin kesim nokta, çemberlerin kesim noktaları birleştirildiğinde bu üçgenin kenar orta dikmesinin oluşturulduğu söylenmiştir. Cevabımız A şıkkıdır. on altıncı sorumuza bakacak olursak on altıncı sorumuz yine bir üçgende benzerlik sorusudur. Fakat burada hangisine benzer değildir diye sorulmuştur. Dikkat etmemiz gereken durum odur. Bakıldığı zaman A şıkkına kırk beş derece, tabii ki biz sorunun soruda verilen A açısının seksen derece olduğunu bulmalıyız. A şıkkına baktığımız zaman yirmi dört verilmiş iki açı arasındaki uzunluk, evet burada bir oran oluşturulabilir. Üstteki soruda otuz altı idi, burada yirmi dört, böyle bir oran vardır. B şıkkında ise kırk beş derecenin sağına ve soluna iki ve üçün iki ve üç yerleştirilmiştir. Bunun on ikişer katını aldığımızda yirmi dört ve otuz altı sayılarına ulaşmaktayız. Yine bu üçgenler benzerdir. Fakat C şıkkında kırk beş derecenin sağına ve soluna dört santim ve dokuz santim yerleştirilmiştir. Biz dördün altı katını aldığımızda yirmi dört bulabiliriz. Fakat dokuzun altı katını aldığımızda otuz altı bulamayacağımız için bu üçgenler benzer değildir.
Evet.
Cevabımız C şıkkı olacaktır. on yedinci soru yine güzel bir katlama sorusudur. Aynı zamanda bir alan sorusudur. Bir kenar uzunluğu iki A santimetre olan kare şeklindeki bir kağıt aşağıda görüldüğü gibi üst üste iki kez katlanarak yeni bir kare elde edilmiştir. Elde edilen kareden bir kenar uzunluğu B santim olan kare kesilerek atılıyor. Kalan kısım, kağıt tamamen açıldığında alanı kaç santimetre kare olur? Yine basit harflendirmelerle bu işlemin sonucunu yine D şıkkı dört A kare eksi dört B kare bulabiliriz. on sekizinci soruya baktığımızda on sekizinci soru bir silindirin hacim sorusu. Yüksekliğini ve kürenin hacmine oranını sormakta. Yüksekliği ve tabanın çap uzunluğu A metre olan bir silindir hacminin çap uzunluğu A metre olan bir kürenin hacmine oranı sorulmaktadır. Silindirin hacim formülünü kürenin hacim formülüne oranladığımız zaman cevabımız A şıkkı üç bölü iki çıkacaktır. Yine on dokuzuncu soru bizim alışık olduğumuz bir açınım sorusudur. Katı cisimler konusuna başladığımız zaman yaptığımız işlemlerdir. Aşağıdakilerden hangisi küpün bir açınımı değildir? Burada B şıkkının küpün bir açınımı olmayacağını arkadaşlarımız direkt görmüşlerdir. yirminci soruya baktığımızda bir sayı sorusudur, denklem sorusudur. Bir baloncu tanesini on liraya aldığı balonları on iki liraya satmaktadır. Balonların üç tanesi satılmadan önce patlı, patlıyor. Baloncu dört yüz liradan fazla kar ettiğine göre en az kaç balon satmıştır? Basit bir eşitsizlik kurarak cevabımızı C şıkkı iki yüz on altı bulabiliriz.
Ersoy Hocam, Türkçe'ye kolay dedik de matematik için pek öyle diyemeyeceğim. Katılır mısınız yoksa bir matematik hocası olarak, öğretmeni olarak hocam zaten olması gereken gibiydi mi dersiniz?
İlk izlenim bende de biraz sanki kelimeler artmış, soruların hacmi sanki biraz fazlalaşmış gibi geldi. Fakat
Sorular biraz daha ağdalı gibi geldi bana.
evet, ben de iyi buldum. İyi hazırlanmış sorular. Öğrencilerimiz tabii ki biraz daha işlem yapmalılar bu soruların cevabına ulaşabilmek için. Biraz daha soruyu incelemeliler. Soruların içinde
Biraz daha iyi bir hazırlık yapmaları lazımmış gibi bir mesaj var sanki burada, doğru mu?
evet, ben de onu gördüm. Gördüm.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.